Seneye bu zamanlar ne yapmayı hedefliyorsunuz?
Ben seneye bu zamanlar inşallah e, gönül rahatlığıyla evden çıkabilmek istiyorum.
Evden çıkabilmek.
Evet.
Bunun açılımı ne? Bunu bir anlayalım, bir dinleyelim hikayenizi.
Tabii ki Kerem Bey. E, ben dokuz yıldır e, yoğun bir şekilde obsesif kompulsif hastasıyım. Takıntı hastasıyım.
Hmm, takıntılı.
Evden dışarıya çıkamıyorum. E, mikrop takıntım var, temizlik takıntım var, hijyen takıntım var, dokunamama, e, dokunamıyorum.
Anladım. Sizin temizlediğinize emin olduğunuz.
Emin olduğum, evet, evet.
Mesela kumanda televizyon izlerken tutabiliyor musunuz?
Yani evimde bile kumandaya bile değsem, yani ona temas ettiğim zaman ellerimi yıkama ihtiyacı hissediyorum.
Tekrar gidiyorsunuz, yıkıyorsunuz.
Evet, sürekli ellerimi yıkıyorum kendi evimde bile.
Bu konuda bir şeylik var herhalde evin içinde, değil mi?
Tabii, evet, bu şimdi sorun olmaya başladı. Çocuklarım büyüdü ee, ve sürekli benim baskılarımdan yoruldular. E, çünkü hep e, ellerinizi yıkayın, ellerinizi yıkayın, e, hijyen olun, dokunmayın, üstünüzü kirletmeyin. Sürekli bizim evde bu tür şeyler konuşuyor. Böyle yaşıyoruz maalesef.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İçinizden bir ses yapamıyorsun dediğinde kalkın ve yapmaya başlayın. Ancak bu şekilde dize getirirsiniz korkularınızı, şüphelerinizi. Zehra Hanım'ın hayali kendisi ve ailesi için çok önemli ama bunu gerçekleştirmenin kolay olmadığını kendisi de söyledi, biz de biliyoruz. Fakat hiçbir şey imkansız değil, bunu da biliyoruz. Bakalım Zehra Hanım seneye bu zamanlar bu hastalıktan kurtulmuş olarak buraya gelebilecek mi? Şimdi bunu öğrenmek için gelecek sene kapısına gidiyor. Hoş geldin.
Merhabalar Kerem Bey.
Gel. Gel bakalım. Atlattın mı takıntıları? He?
Çoğunu evet. Çoğunu evet.
Çünkü benimle benimle el sıkıştın.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
<laughs> Elimi tuttun.
Şu an oturabiliyorum, dokunabiliyorum.
Yani orada <laughs> oturabiliyorsun.
Evet. Çok şükür, evet. Çok iyiyim, daha iyiyim.
Daha iyisin.
Hem moral olarak, motivasyon olarak, evet.
Belli, gö- gözlerinden belli.
Evet, özgüvenim yüksek.
<laughs> Bir anlat bakalım nasıl geçti süreç, ne yaptın, nasıl oldu?
Sürecimiz e, Melek Hocam'la birlikte çok güzel bir süreç geçirdim ben. E, dolu dizgin böyle. Bazen mutlu, bazen hüzünlü, bazen üzüldüm. E, ama sonuçta nasıl bir tedavi yolu?
Nasıl bir tedavi yolu izledin bakalım?
E, Melek Hocam'la birlikte online şekilde başladık biz tedavimize.
Hmm.
Sürekli görüştük e, online bir şekilde. Tedavimiz bu şekilde devam etti. Şimdi daha iyiyim çok şükür.
Aman çok şükür. <laughs> Su içer misin, vereyim mi?
Tabii ki içerim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam peki.